Baharın nefesine karışıp gitti kokun. Yağmur sildi her ayak izini. Ve bir çığ gibi uzaklaştı hayalin. Anlayamadım hiç,sen misin yoksa mevsimler mi hain? Her saç lavanta kokardı oysa, her elin sıcaklığı aynıydı. Her mısrada sen, güneşi bile kıskanırdım, her yerde gölgen. Kader seni, zaman ise hayalini aldı. Oysa kimse bilmiyor, uçan kuşta, nemli toprakta, derin bir sessizlikte bile her şeyde bir parça var olduğunu. Kim bilebilir yağmurun sesine gülüşlerini gizlediğimi, her taneyi içten içe nasıl öptüğümü kim bilebilir?